Aracımız 2017 model Astra J kasa. Bakım sıfırlamasını yapacağız. Öncelikle kontağımızı yarım hale getiriyoruz. Sinyal kolumuzun üzerindeki menü tuşuna basacağız. Evet, ikazını da verdi zaten. Motor yağı değişim şeklinde böyle uyarısını veriyor. Şuradan şuradaki menümüzden evet, sağ tarafa geçiyoruz. Sol taraf, sağ taraf. Şöyle baş parmağımla basıyorum. Sağ tarafa geçtiğimiz zaman aşağıya doğru çeviriyorum. Kalan yağ ömrü, hız uyarısı, birim, lastik basıncı, lastik yükü, kalan yağ. Ömrü sıfır olduğu için uyarı vermeye başlıyor. Üzerindeki set tuşuna, şuradaki tuşa basılı tutuyorum. Sıfırlamak istediğinizden emin misiniz diyor. Yukarı doğru çekiyorum. Evet'i seçiyorum. Tekrar sete basıyorum. Evet, bu şekilde sıfırlamamı gerçekleştirmiş oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.